Ee, arkadaşlar merhaba. Hepiniz hoş geldiniz. Online kafa topu oynuyoruz. Ee, üç bölüm demiştim. Hasta olduğum için ses yoktu. Sesim kısılmıştı. Şimdi başlayalım. Ben öncelikle şöyle sesimi bir kapatayım. Bir maç yapacağız gene. Herhalde hep bir maç yapıyoruz zaten. Fazla da sıkmak istemiyorum sizi. Hemen başlayalım. Başlıyoruz. Çok lag var ve özel. Bu sene laptop, bu sene laptop veriyorlar. Konuşurken olmadı. Çok lag var. Kasıyor gibi gelebilir ama. Gidin. Benim yüklediğim bu videoların hiçbirinde kazanamadık. <clears throat> Fail. Ee, yine merhaba arkadaşlar. <laughs> İnternet kesildi. O yüzden yeniden döndüm. Onun için üzgünüm. Neyse zaten kaybettik, iyi oldu. Özel güç kullanmıyorum. Fazla başarılı olamıyorum zaten. Özel güç kullansam da gol atamıyorum. Oyun neden Game Android ismimiz? Game Android alanım vardı. Artık onu kullanmıyorum. İşte buna gelişmiştim işte, gördüğünüz gibi şapka falan. O yüzden yeni bir şey açmadım. Ünlem sarı. Belki çeviririz. İşte bu lag sorunu düzeltmeleri lazım bir an önce. Hem Türk oyunu da çok güzel. İzmo bilişim. Zaten gözüküyor orada. Hediye arıyorlar her sezon arkadaşlar. Ee, atabiliriz. Hadi lan. Yedik. Çık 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 çık. Gol. Hehe. Yedim mi? Yedik. Hadi. Kusura bakmayın arkadaşlar, fazla konuşamıyorum. Konsantre olamıyorum yoksa gol. Çevireceğiz lan. Hadi. Hadi. Çevireceğiz. Çevireceğiz hadi. Şuna da çıkmak istemiyorum. Hep benim başıma geliyor. Gol yeme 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 yeme. At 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 at. Nasıl gol değil?
Ya yapma ya şunu. Hep böyle oluyor zaten. Yenedim. Neyse arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkür ederim. Beğendiyseniz beğen butonuna, abone olmayı unutmayınız. Şimdilik bu kadar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.